Şşt lan pis fakirler. Siz hiç böyle ücretli tünel gördünüz mü lan? Adam dağa delmiş kendine tünel yapmış. Kaç para lan tünel?
Gidiş on lira.
Gidiş on lira. on lira vereceğiz, şimdi tünelden geçeceğiz. Biz beş dakikada geçeceğiz. Zenginiz ya. Fakirler de öbür yoldan gidiyorlar böyle. kırk <laughs> yarım saat dolanacaklar para vermemek için.
Yarım saatte.
Zenginlik böyle bir şey ya. Bak bak neymiş adı? Göcek Tüneli. Ee, pis fakirler. Bir bakın görün.
Darphane amına koyayım, para basıyor para.
Ne ya. Bak bak şimdi seyret bak. Şimdi biz bahşiş de bırakırız bunlara. Biz zenginiz ya.
bir lira başlatacağım onu.
<laughs> dokuz liraymış lan.
Tamam bak.
Ha biz bir lira baş bırakıyoruz, on lira değil mi? Doğru. Bak ya herif, herif resmen bariyer kurmuş lan. Neymiş? Tünelden geçecekmişiz. Hadi lan hadi İstanbullu.
Bu İstanbul'da hep yavşak mı böyle kanka?
Hepsi göt veren ya. Allah bakma.
Sen İstanbul değilsin değil mi?
Yok biz Egeliyiz moruk ya. Biz Yoranlıyız.
Yok.
<laughs>
<laughs>
Biz <laughs>
Efe'yiz, Efe torunuyuz.
Yoranlıyız. Yani arasan Denizli tarafına bir yerlere çıkar en fazla en geç yani. Bak şimdi bak bak parayı veriyoruz böyle. Ya. Hadi. Şş, gördünüz mü lan pis fakirler?
Kolay gelsin.
Kasiyer bile kız yani yani. Ya moruk ben daha ne diyeyim ki yani şimdi bilmiyorum ne diyeyim ki. Ee, yani. Baş verdim lan bir lira.
Verir miyim amına koyayım?
Ha, bak şimdi tünele giriyoruz. Bu on liralık tünel. Moruk bu dardı eskiden. Gide gele bollaştırmışlar. Biz önceden geldiğimizde burası daha dardı. Bak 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 bak. Oo, burası iki liralık oldu. <laughs> iki yetmiş beş. üçe yirmi beş var. Öyle işte moruk. Ha, dur bakayım. Birazdan on lira bitecek. Şş, moruk ama dönüşte var ya on lira vermeyeceğiz ha. yirmi lira vereceğiz. Jet ski bağlayacağız ya arabanın götüne.
Ona da on lira alıyorlar.
Ona da on lira alıyorlar. Bir ışık göründü diyorlar ya bu işte. Ha. Ölünün götüne pamuk tıkayınca ışık işte bu. Ha bitti on lira. Bak bak garibanlar bak bak bak. Benim aç köpek. Amına koyduklar amına. Onlar yarım saat dolanıyorlar. Bak biz geçtik bile. Bak bak aç köpeğin birisi geliyor tipoyla.